Ee, işte gördüğünüz gibi burayı e, hayvanla birlikte e, malzemeyi getiriyoruz. Zor şartlarda bu işi inşallah hayırlısıyla başarıp köyümüzde burayı kazandırmak için yıkılmak üzere olan eski okulumuz, e, biz burayı tadilatını yapıp köyümüze kazandırdık. İnşallah bu da gene iş adamımız sevgili Osman abimizin sayesinde e, bayramları, düğün, nişan gibi etkinlik burada bunları düzenlemek için böyle bir alanı değerlendirelim dedik. Biraz zor oluyor ama ne yapalım? Köyümüz için gayret göstereceğiz, yapacağız inşallah. Bitireceğiz bunu. Bitti gibi bir şey zaten.